Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Mayıs ayında okumak istediğim kitaplardan bahsedeceğim. Ben Mayıs ayı için kitaplığımdan 20 adet kitap belirledim. Bunlar benim uzun zamandır okumak istediklerim ve en çok merak ettiklerim. Aslında kitaplığımda okumayı bekleyen çok fazla kitap var ve sürekli de alışveriş yapıyorum aslında. Ama bu kitapları bazılarını <laughs> uzun zamandır merak ettiğim için ve okumayı istediğim için bunları seçtim Mayıs ayı için. Eğer Mayıs ayında bitiremezsem Haziran ayında okumaya devam edeceğim zaten. Sizlere 20 kitap göstermeyi planlıyorum. Çok hızlı bir şekilde göstermek istiyorum bu kitapları sizlere. Ve hiç vakit kaybetmeden videoma başlıyorum. Öncelikle göstermek istediğim birkaç klasik kitap var İş Bankası yayınlarından. Bunlardan ilki Bay Jekyll ve Bay Hyde. Aslında bu kitabı ben daha önce başlamıştım fakat bir türlü bitiremedim. Yani yarım bıraktığım kitaplardan bir tanesi diyebilirim. Şu kalınlıkta, yani çok da fazla kalınlığı olan bir kitap değil aslında ama daha önce dediğim gibi okuyup okumak için başlayıp yarım bıraktığım kitaplardan bir tanesiydi. Bu kitapta kötü ve iyiyi anlatılıyor. Bir doktorla bir sanırım onun karşılaştığı bir adamın hikayesi. Okuyup bunu da yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Diğer bir kitabım Anton Çehov'un Hayatım Bir Taşralı'nın Hikayesi isimli bu kitap. Anton Çehov'dan ben daha önce birkaç tane kitap okumuştum ve çok beğenmiştim. O yüzden beni yanıltmayacağını ve sevebileceğimi düşündüğüm için de yine bu kitabını listeme eklemek istedim. Bilmiyorum Anton Çehov hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani sevdiğiniz bir yazar mı ya da daha önce okudunuz mu? Hakkında yorumlarınız varsa aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki kitabım da Lewis Carroll'un Alice Harikalar Diyarında isimli bu kitabı. Aslında bu kitabın ben filmini ve televizyonda verilen versiyonlarını, çizgi filmlerini vesaire izliyordum. Bu kitabı da merak ettiğim için aldım ve okumak istiyorum. Eğlenceli bir kitap olduğunu düşünüyorum aslında. O yüzden bu Mayıs ayında yine okumak istediğim kitaplardan bir tanesi bu da. Bir sonraki kitabım Mikhail Bulgakov'un Ölümcül Yumurtalar isimli bu kitabı. Mikhail Bulgakov'un ben Morfin ve Genç Bir Doktorun Anıları isimli kitaplarını okumuştum ve çok beğenmiştim. İkisi de birbiriyle aynı kitapta aslında. Birinin bir kısmı diğerinde de vardı. Morfin'de de vardı. Ama yazarın akıcı bir üslubu var. Yani yazım dili gerçekten çok akıcı ve sizi sıkmadan anlatıyor gerçekten. O yüzden bu kitabını da merak ediyorum. Ve yakın zamanda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi bu da.
Bir diğer kitabım ise yine Türkiye İş Bankası yayınlarından Kate Chopin'in Uyanış isimli bu kitabı. Aslında bu kitaba başlarken ben çok umutluydum. Başlarda birazcık sıkıldığım için yarım bıraktığım kitaplardan bir tanesi Uyanış. Çok güzel yorumlar duymuştum bu kitap hakkında ama dediğim gibi başladığımda da pek fazla etkilemedim ya da bilmiyorum, belki ortalarında güzelleşiyordur ve ben yarım bıraktığım için de daha sonra okumak için kitabımı seçtim. Mayıs ayı için seçtim. Bunda yine yarım bıraktığım ve merak ettiğim kitaplardan bir tanesi olduğu için Mayıs ayı için seçtim. İçinizde okuyanlar var mı? Eğer varsa aşağı yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Bu kitapta da bir kadının, evli bir kadının daha sonra eşinden ve çocuklarından sıkılarak daha böyle macera arıyor. Bir hayat arayışına giriyor. Onun uyanışını okuyoruz. Bir kadının uyanışını okuyoruz aslında bu kitapta. Konusu çok fazla güzel. Yani ben beğendim konusunu ama dediğim gibi birazcık sıkıldığım için de bırakmıştım ama devam edeceğim ve okumaya yorum yapacağım sizlere okuduktan sonra da. Türkiye İş Bankası yayınlarından seçtiklerim bunlar. Bir diğer kitabım Behçet Çelik'in Diken Ucu isimli bu kitabı. Bu öykülerden oluşan bir kitap ve ince de bir kitap. Daha önce bu yazardan hiçbir kitap okumadım ben ve merak ettiğim yazarlardan bir tanesi olduğu için bu kitabı da kolayca okuyabileceğimi düşündüğüm için umarım öyledir. Bunu seçtim. Bir diğer kitabım ise Kafka Yayın Evi'nden Gölgeler Çekildiğinde isimli bu kitap. Bu kitabı çok merak ediyorum gerçekten. Son zamanlarda ismini çok fazla duyuyordum. Akıcı bir üslubu olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Çok umutluyum yani bu kitaptan. Cahide Bir Gül'ün kitabıymış. Bunu da merak ediyorum. Merak ederek okuyacağım. Bir diğer kitabım Brock Blunder'ın Zararsız Tek Büyük Şey isimli bu kitap. Yine ince bir kitap ve Çınar Yayınlarından. Ben son zamanlarda Çınar Yayınlarından çok fazla kitap okudum. Bu kitabın da konusu ilgimi çekmişti aslında. Bir ülkede kadınların yaşamış olduğu bir fabrikada çalışan kadınların yaşamış olduğu kısa bir hikayesi var. Çok ilgimi çekti ve ayrıca da 3 tane ödül almış bu kitap. Merak ettiğim için bunu listeme ekledim. Diğer bir kitabım ise Toni Morrison'dan Tanrı Çocuğu Korusun isimli bu kitap. Bu da adını çok sıkça duyduğum yazarlardan bir tanesi Toni Morrison. Bu kitabın da yine okumak için başlayıp yarım bıraktıklarımdan bir tanesi. Belki bu Mayıs ayında bitirebilirim bu kitabı, okuyabilirim bilmiyorum. Yazarın ilgimi çeken başka kitapları da var. Onları da çok merak ediyorum. Bunu bitirebilirsem ve seversem diğer kitaplarını da alıp okumayı kesinlikle düşünüyorum. Çünkü kitap konuları gerçekten çok ilgi çekici ve değişik kurguları var.
Bir sonraki kitabım ise Mor Amber, Doğan Kitap'tan çıkan bir kitap. Bu da değişik bir kitap yine. Yine farklı bir kitap. Ve ilgimi çeken kitaplardan bir tanesiydi. Bunu da merak ediyorum. Değişik bir kitaba benziyor. Bir sonraki kitabım Mevsim Yenice'nin Bilinmeyen Sular isimli bu kitabı. Bu kısa kısa hikayelerden oluşan bir kitap. Ben daha önce Mevsim Yenice'nin Tekme Tokatlı Şehir Rehberi isimli hikaye kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. Yazardan ilk okuduğum kitaptı o da. Bunu da yine merak ediyorum. Yakın zamanda okumak istediklerimden bir tanesi. Bir diğer kitabım Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan isimli bu kitabı. Ben daha önce Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna ve Kuyucaklı Yusuf isimli kitaplarını okumuştum ve çok beğenmiştim. O yüzden bu kitabını da merakla okuyacağıma eminim. Sevenleri çok fazla ve çok okunan kitaplar arasında bu da yine. Daha fazla bekletmek istemiyorum. O yüzden bunu da okuma listeme ekledim. Diğer bir kitabım ise Bağlar. Yine adını sıkça duyduğum 100 kitaptan çıkan bu kitap. Adını sıkça duyduğum kitaplardan bir tanesi. Ayrıca sanırım ödüllü bir kitapmış. Yanlış hatırlamıyorsam. Özgürlük üzerine yazılmış farklı bir kitaba benziyor. Aile arasındaki ayrıca yazarı da ödüllüymüş bu kitabın. O yüzden çok fazla ilgimi çekti, merak ettim. Bunu da yakın zamanda okumak istiyorum. Bir sonraki kitabım Oscar Wilde'nin Dorian Gray'in Portresi isimli bu kitabı. Bu kitap da yine benim yarım bıraktığım kitaplardan bir tanesi. Hatta birkaç tane de alıntı bile yapmışım bu kitaptan ama sanırım araya farklı kitaplar soktuğum için, araya başka kitaplar soktuğum için bu kitabı yarım bıraktım. O yüzden bu kitaba da yine devam edeceğim Mayıs ayında. Mayıs ayında seçtiğim kitaplardan bir tanesi Dorian Gray'in Portresi. Eminim çoğunuz bu kitabı okumuştur. Yine çok okunan kitaplardan bir tanesi çünkü. Ben daha önce Oscar Wilde'nin Mutlu Prens isimli çocuk kitabını okumuştum ve çok etkilenmiştim. Çok beğenmiştim. O yüzden bu kitabını da okuyup yorumlarımı sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. Umarım bitirebilirim bu kitabı da. Bir sonraki kitabım ise Fadime Uslu'nun Ay Eskir Gün Işırken isimli bu kitabı. Bu kitapta öykülerden oluşan bir kitap. Yazarın hayatı da oldukça ilgimi çekmişti. Yaşantısı ve yazdıkları da çok ilgimi çekmişti. O yüzden yakın zamanda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi Ay Eski Gün Işırken, bu kitabı var bende Fadime Uslu'nun. Eğer seversem diğer kitaplarını da alıp okumayı düşünüyorum kesinlikle.
Eğer ilginizi çektiyse bir bakabilirsiniz bu kitabı da. Diğer bir kitabım ise Koyda isimli bu kitabı. Bu kitabı da yakın zamanda almıştım ve merak ettiklerim arasındaydı. Can Yayınları'nın kısa klasikleri, kısa olarak bastığı klasiklerinden bir tanesi. Yine ilgimi çeken bir konusu vardı. Küçük bir kasabada geçen bir hikayesi var ve ilgimi çekti. Bu dönemde de sıkılmadan okuyabileceğim kitaplardan olduğunu düşündüğüm için bu kitabı da listeme ekledim. Umarım severim ve severek okurum. Diğer seçmiş olduğum kitaplar da bunlardı. Birkaç kitabım kaldı. Onları da göstereceğim şimdi sizlere. Sizlere göstereceğim kitaplar diğerlerine göre birazcık daha kalın ve birazcık daha duymuş olabileceğiniz kitaplar aslında. Belki yazarlarını daha önce duymuş olabilirsiniz ya da bu kitapları okumuş olabilirsiniz. Kitaplardan birazcık daha fazla bahsetmek istiyorum sizlere. İlk olarak okumak istediğim kitap Yaşar Kemal'in İnce Mehmet kitabı. İnce Mehmet aslında 4 seriden oluşuyor ve bende sadece ilk kitabı var. Aslında bu kitabı daha sonraya da erteleyebilirdim. Hani çünkü diğer kitapları bende olmadığı için acaba diğerlerini de alıp daha sonra mı başlasam diye düşünmüştüm. Fakat daha fazla bekletmek istemiyorum aslında. Bu kitabı da elimdeyken okumayı çok istiyorum ve başlayıp yine yarım bıraktığım kitaplardan bir tanesi de bu kitap yine. Daha önce ben Yaşar Kemal'den birkaç kitap daha okumuştum. Tek Kanatlı Bir Kuş kitabını, Yılanı Öldürseler kitabını, Hüyük'teki Nar Ağacı isimli kitaplarını okuyup çok sevmiştim. Bu kitabını da sevebileceğimi düşündüğüm için almıştım aslında ve uzun zamandır da kitaplığımda bekliyor. Daha fazla bekletmek istemediğim için ve çok fazla kişinin okuduğunu gördüğüm için ve önerdiğini gördüğüm için de bu kitabı Mayıs ayında okumayı çok istiyorum. İnce Mehmet kitabında aslında köylüye karşı olan tutumunu okuyoruz. Birazcık böyle aşırı duygu yüklü ve insanları çok fazla etkileyen bir kitap olduğunu düşünüyorum İnce Mehmet'in. Dediğim gibi başlayıp bitiremediğim kitaplardan bir tanesiydi ama Mayıs ayında bu kitabı okumayı çok istiyorum. Umarım okuyabilirim. Bir diğer okumak istediğim kitap ise Saramago'nun Körlük isimli kitabı. Belki yakın zamanda çok fazla görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur birçok kişiden. Benim de öyle oldu ve daha önce de merak ettiğim bir kitaptı. Bu dönemde de gerçekten daha fazla o merakım daha fazla arttığı için kitabı edindim ve okumak için kitaplığımda bekletiyordum. Dediğim gibi Mayıs ayında umarım vakit bulup bu kitabı da okuyabilirim. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Bir ülkede körlük salgınından dolayı insanların kör olmasıyla başlıyor Bu kitap yani onu konu alıyor aslında. Ve çok ilginç bir konusu var. İlginç bir konusu olduğunu düşünüyorum. Ben daha önce Jose Saramago'dan Bilinmeyen Adanın Öyküsü isimli kısa kitabını okumuştum ve çok sevmiştim. O yüzden diğer kitaplarını da zaman içerisinde alıp okurum diye düşünüyorum. Körlük kitabıyla devam edeceğim okumaya. Umarım bunu da severim. Merak ettiğim ve listeme eklediğim kitap Sabit Alem Mahallesi. Sabit Alem Mahallesi daha önce ben Eyüp Aygün Taşçı'nın hiçbir kitabını okumamıştım. Ama daha önce 2 tane daha kitabı çıktı bu yazarın ve onları da çok merak ediyorum. Onlar roman, bu hikayesi ve son çıkan kitabı. Hikaye okumayı çok seviyorum. O yüzden bu yazarı da merakla ve severek okuyacağıma eminim. O yüzden Mayıs ayında yine okuma listeme bu kitabı eklemek istedim. Diğer okumak istediğim ve merak ettiğim kitap Bekleyişin Şarkısı. Mehtap Ceyran'dan ben daha önce Mevsim Yaz kitabını okudum ve çok severek okumuştum. Yazarın gerçekten çok akıcı bir anlatımı vardı. O yüzden bu kitabını da sevebileceğimi düşünüyorum. Ve seveceğime de eminim. O yüzden Mayıs ayında bu kitabı listeme eklemek istedim. Eğer bitiremezsem de Haziran ayında zaten okurum diye düşünüyorum. Dediğim gibi yazarın çok akıcı bir anlatım var. O yüzden hikayesine de güvendiğim için de bu kitabını seçmek istedim. Umarım severek okurum bu kitabı da. Seçmiş olduğum diğer kitaplar da bu şekildeydi. Tekrar sizlere göstereyim. Bunlar birazcık daha kalın kitaplar diğerlerine göre. Umarım Mayıs ayında hepsini okuyabilirim. Eğer okuyamazsam da zaten bu yıl içerisinde bu kitapları okuduğumu ve yorumlarımı sizlerle paylaştığımı mutlaka göreceksinizdir. Çünkü ilk olarak bunlara yer vereceğim okumalarımda. Sizler Mayıs ayı için hangi kitapları belirlediniz ya da hangi kitapları okumayı istiyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı yazarsanız, benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.